Afşinmen Vikings mücadelesi sonrasında Cemal ve Tayfun'la birlikteyiz. Ee, bol skorlu bir e, maç geçti sizin adınıza. on fark attınız rakibinize. Öncelikle tebrik ediyorum sizi. Tayfun'un sakatlığından da dolayı e, maça dahil değildi ama takımın her daim desteklediğini kenardan gösterdi bize. Ee, öncelikle Cemal, senle başlamak istiyorum. Bence maçın muazzam defanslarından bir tanesi sensin. Yorumlarını bekliyorum.
Herkese iyi akşamlar diliyorum öncelikle. Eksiklerimiz var. E, Tayfun üç maçtır bizimle değil. E, onun yokluğunu e, puan kaybetmeyerek tamamlamak istiyorduk. E, bir iki maçta takıldığımız oldu. E, yeni katılan arkadaşlarımız var. E, Ramazan. Bugün çok güzel oynadı. E, takım güzel mücadele etti. E, bundan sonraki maçlarda herkese başarılar diliyorum. Sağ olun.
Çok teşekkür ediyorum değerli yorumlarından ötürü. Tayfun, e, takımının dışarıdan gördüğüm bir eksikliği veya çok çok iyi, benim yerime muazzam işler yaptı dediğim bir şey var mı?
Var tabii. Özellikle bugün yokluğunu hiç aratmadılar. E, takım olarak birbirlerine kenetlenmiş bir takım gördüm. Önceki maçlarda bunun biraz eksikliğini çektik aslında. Psikolojikmen e, kötü bir takım vardı. Hiçbir zaman takım olarak kötü bir takım olmadı. Bunu bu, bu maçta düzelttiğimizi düşünüyorum. İnşallah bunu seriye bağlayacağız. E, oynayamamış olsam bile kenardan yine desteğimi hiçbir zaman bırakmayacağım. E, bu takım bir aile takımıdır. Bu takım bir kardeş takımıdır. Kendi içinde problemler olur olmaz çözülür. E, rakip takımlarla hiçbir zaman münakaşaya girmeyiz. Bugün de yine aynı şekilde. Çok tatlı bir maç oldu. Rakip takım da çok iyiydi. E, onlara da ligin kalan kısmında başarılar diliyorum.
Bu arada e, dikkatimi çeken bir şey var. E, Davut'un yokluğunu Murat çok güzel kapattı. Senin de yokluğunu Ramazan çok güzel kapattı. E, bu Davut'un yokluğu sakatlıktan mı yoksa e, kesik yediğinden ötürü mü, onu bir öğrenmek istiyoruz. Bence Murat gayet iyi dahil oldu.
Ya şöyle, Davut'un e, yokluğu sakatlıktan değil, kendi form düşüklüğünden dolayı. Davut takım her zaman as kalecisidir. Her zaman önemli bir parçasıdır. Murat gelecek, önceki sezon bizimle beraberdi sağ olsun. Ee, ihtiyacımız olduğunda bizi kırmıyor, geliyor. Çok iyi kaleci. Kendisine de her zaman söylüyorum. Benim gördüğüm nadir kalecilerden. Ee, ama ilerleyen dönemlerde ne olur onu bilemem. Ee, her takımda olduğu gibi bu takımda bir forma savaşı illaki olacak. Ee, hak eden de o eldivenleri giyecek.
Çok teşekkür ediyorum değerli yorumlarınızdan ötürü. İlerleyen maçlarınızda da başarılar diliyorum. İyi akşamlar diliyorum.
Eyvallah.